Vıtıcın yazıyorsunuz. Vıtıcın. 36 ay üzeri subscriberlar yazıyor. Hoşçakalın. <laughs> <laughs> 3 senelik <laughs> subscriberlarım ha. <laughs> Allah'ım. Kız arkadaşım çekiyor. Abi ekran versene bir bakalım isimiz var mı? Yayını alıyoruz. Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. Evet <laughs> tamam. Hadi yengem ya. <laughs> yengem vallahi ben de. ben duyuyorum. Çeviriyor muyum şu an? Hayır. Bekle çevirmiyorsun şu an. Bu arada azmış. Bekle. <laughs> Oğlum 36 ay kanka 3 yıl 3 yıldır takip edenler. 3 <laughs> yıldır olsun şimdi. Kime çıkıyor görmüyor musun? Sab olan da. Hakim kanka sab olan. Hakim eti iyi sab <laughs> <şak> olan para <laughs> ver. Adam ya. para ver. Para veriyor. Para veriyor. 43, kişiden, 44, kişiden, 45 kişiden 45 kişiden beni kişiden. Sen ne diyorsun? O kadar var mı ya? Söyle. Kim ne istiyor? Şansımız çok yüksek. Şimdi şu an bekle isteyeni bulacağız. 50 kişiden şu an çekiyorum. Yenge söyleyebilir misin ekranı verebilir mi? Ekran yok yenge. Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim. Tamam bekle. Tamam. Burada abi. hemen kazananı belirliyoruz. Vallahi duydu. Burada en pahalı şey hangisi? Aha. Orada en pahalı şey bilgisayar. Yani. Allah'ım. Yılmaz abiye abi sordu. Abi. Yılmaz, abiyle direkt. Bir hakkımız gitti. Hücudum. Ben de gittim. Gittim. İkinci hakkım gitti. Cevap üçüncü Aynen. görüyoruz lan. Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u. Siferus'u. Buraya şey bulur oğlum lan. Üç tane başlıkta gidiyor mu hakkımız? Oğlum ben katılmaya çalışıyorsunuz lan yengenizin yanında. Nasıl <laughs> <laughs> <gül unuttun oğlum? Siferus'u çekin. 53 ay. Bak, Siferus DC at da kanka. Çevireyim mi? Çekiyorum. Aşağıdan. Şişeye oturma ya ya. Ferit ben katılıyordum. Bir böyle atalım mı? Siferus Ya bu abi. abi bir çocuk gibi susun la. <laughs> Allah, Allah çocuk parkı. Allah, yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi? Geldim, geldim buradan. Geldim, geldim buradan. <laughs> e, Siferus, hazır mısın? Hazırım. İstediğin bir şey var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la. <laughs> Söyle ablacım. Buraya Valla. Tamam. Vallahi yaparsın, söyle ablacım. diye. Söyle, söyle ablasının gülü. <laughs> canım iste. İste canım. Elin elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne geldi. Tamam. Bana bırak. Çevir bakalım. Bana buraya, Biz geliyor benim. değil mi? Hartis geliyor. Hartis geliyor. geliyor. Korkunç. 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 Evet. Simsa. Bilgisayar geliyor. Bilgisayar geliyor. Oh. Bilgisayar gidiyor. Ooo oh, yenge bak. Kırılmazsın. Ne? Mi? Bilgisayar, mi? bilgisayar kazandı. Ne <laughs> bileyim oh. <laughs> Yenge yok Masip et. Basbet onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım. Aç kaldık bak. Hak bak cici. Kanka Allah'ım. Nasıl ya? Oyuncak olan herkes. Nasıl ya? Kanka sen, sen. Bak Sami sen Ferit'ten istedin sana. <laughs> bitirdi hat, beni bitirdi. Abi. Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. <laughs> <laughs> tamam mı? <laughs> Bırak seni bilgisayarı ver abi. Nasıl Benim bilgisayar olduğu ver. belli <laughs> değil. Notepad veriyorum. <laughs> tamam 36'ya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar? Daha ne çekmiş şey yapalım. Modlar bir dakika abi. Kaldı abi. Modları emekçiler IP. arası. Bu çekilişin klasiğidir. Tamam. Tamam modları yapacağım ben birazdan. Evet. Ben konuklarıma çok teşekkür ederim. Burak kullandı cool nereden ya. Yatağa. Öyle benim kullanı yok. 48 aylar Şurdu bekliyor ben abi bu arada. Bak vardı Burey barış bekliyor, Barış i̇şte. bekliyor. Eyvallah kanka. <gülüyor> Şimdi ben söyleyeceğim. önünde. Abi alın kanka. Pudi gel buraya. Pudi nerede? Pudi gel babacığım. Gel babacığım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam var. Budi Sen de bir selam var. Budi pudi. pudi. <gülüyor> <gülüyor> KFC tavuğu ya <laughs> KFC tavuğu Hop <laughs> KFC, KFC virali. Hocam camon olmuş. Oradan da kazandı. Hayır, bayılacağım çok şimdi çok tatlı. Tipe bak ya. Beşin topluyor. Bulmaz <Beşim> bir top çar ya. <gülüyor> <gülüyor> Sonra mı? çıkar gider. Mi? Masa getirir ya. Görüşürüz. Evet. Ben kime ulaşacağım? Evet. Gönderiyorum sana. Evet. Ben, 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 ben yazacağım. <gülüyor> <başlayacağım>. <gülüyor> <kan playable>. <laughs> ben yazacağım abi sana. Tamam. Kliari sen içecek. bir filtre kahve yap bakalım. Başka kimse tam böyle tutamaz. Tamam mı? Yo yo 54 aydır buradayım ya. Sıkıntı. Tamam tamam. Hadi bakayım. Hayırlı olsun. Ben kekolar var çünkü o yüzden. Aynen aynen. Evet. Tamam. Evinin hanımlığını bilecek öyle yok. Aynen. Falan. Falan. O bilgisayarı kim kazandı? Gel bakayım Sferus. Nerede buldun? mı? <laughs> abi çocuk yazıyorum ben de Sferus. Değil <laughs> mi? Oğlum onu aldın, alın alın. buraya alın. Oğlum öyle bir şey. yok. <laughs> <laughs> öyle bir şey yok. aldık, aldık açtık. geri. Aldım. Gel bakayım Sferus. <laughs> aç bakayım, aç. Aldım geri. Aç değil bilgisayarı lafas sürüyor <basılıydı gülüyor> lan. Bizi mahvettin ya. Sferus. <laughs> öyle bir şey yaşanmadı ha. Yok, kok. Yani öyle bir şey yaşanmadı mı? Şimdi ilk defa yeni Ayarlı. çıktı ya kız arkadaşın. Hey aynen, Şey aynen. falan anladın mı? Bir anda öyle oldu. Tamam biz sana şey verelim mousepad verelim. Mousepad. <laughs> İdare <içer> <laughs> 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 Bir klavye mılaviye ihtiyacın e, e, var mı? 54 aylık sabuna da şimdi mousepad yakışmaz. Tamam ne istersin? Kulaklık, mulaklık. Kaza. <laughs> ne istersin kardeşim? Sana hemen ne ayarlayalım. Ne isterim? Ha söyle. Ne istersin? Uçak. Kula kulaklık olur ya. Oğlum sana, sana bilgisayar veriyorum lan. Sana bilgisayar veriyorum, ya. harbiden veriyorum. Helal. Veriyorum sana bilgisayar veriyorum. Vıtıcın nuke, vıtıcın nuke sarın. Hadi sana Tamamdır. Sana vıtıcın nuke ben sardırıyorum tamam mı? Hayırlı olsun. Tamamdır süper. Heyo. Eyvallah Burak, süper olsun. Hayırlı uğurlu olsun güle güle kullan. Öpüyorum Çok seni. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, görüşürüz. Eyvallah görüşürüz. Adam zaten bir kısa kazanıyordu bir de helal aldı Ferit. Yani inanılmaz ya. Film kasıyor Her bir Kazandı, değil mi? Her türlü alıyordu zaten. helal Oğlum, Ferit yazıyorlar. Bunlar hep taktik, elci taktik bunları. Bunlar hep bir elci taktik. Bunlar <laughs> hep bir elci taktik. Helal, helal pat. Evet. Terledim amını koyayım. <laughs> ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. <laughs> bitti modlar arası arkadaşlar modlar arası diye bir şey yok modlar arası şöyle bir olacak 1 dakika Valorant'ta hayır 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 Valorant'ta in-house yapacağız kazananın arasından çekiliş yapıp İtopya'dan ne? istediğini vereceğim Ne bilgisayar ne? hariç Şişt. Bilgisayar hariç eee ekipman Ya ama seri, bilgisayar lazım ki ama <laughs> tat Bilgisayar, <gülüyor> bilgisayar <gülüyor> hariç ekipman kulaklıktır mouse Mouse'tur. Klavye'dir. Ben Bunlardan birini vereceğim. <laughs> ya